Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dude Theft Wars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, single player değil de multiplayer oynayacağım arkadaşlar. Bu video çok uzun olmaz bence. on beş dakika falan olmayabilir. on dakika anca arkadaşlar. on dakikadan uzun da olabilir, bilmiyorum hiç. Kesin on dakikadan uzun olur ha. on iki dakika anca olur. on, on iki ya. <clears throat> sekiz olmaz arkadaşlar. sekiz de çok kısa yani. on. En fazla on. En son attığım video zaten yirmi beş dakika kırk dört saniyeydi arkadaşlar. <clears throat> Tibey'de Yellow arkadaşlar. Arkadaşlar, kötü oynuyor olabilirim, üzgünüm. Bak oğlum. Oğlum. Canı bir aldım. Tamam tamam tamam. Yukarı çık. Arkadaşlar. Hmm. Bu. Arkadan vur, sıkma. Arkadaşlar. Ben de çok güzel vurdum. Niye ben böyle yapıyorum ya? Ha, öl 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 öl. Atla şuradan. Bazen arkadaşlar eğilmem gerektiğim yere yatmam gerektiğinde yatıyorum. Canım az olunca yatacağım ya. Canımı çok azaltmasın diye yaptım, yapacağım bir de. Mesela hiç canımı azaltamadı, şaşırttım. Mesela bu da mesela aha lan internet. Hayır.
Öl öl öl. altı altı şeyi altı kilo var. Hayır hayır hayır. Canımı çok kötü azalttı. İyi ki de yere attı. Yere attığımda bile iyi azalttı adam. Bazen arkadaşlar bazıları çok iyi oynuyor, bazıları çok kötü oynuyorlar. <clears throat> Hayır. Oğlum. Arkadaşlar aha. Oğlum. Ölmeyeceğim. Öldüm ya. Cidden senin gibi deliye mi öldüm? Ta Al, onu öldürmeyeceğim. Tamam tamam. Şu yukarı, şu yukarıda bir, bir tane çocuk. Beni öldüren adamı öldürmeden olmaz. Beni öldüren adamı. Arkadaşlar nasıl çıkıp arkasından öldürüyorum, iyi izleyin. Arka, anca aşağıdan öldürürsünüz zaten. Neyse. yedide takıldım lan. Çok kötü yedide. Şey, dokuz oldu. Ne ara dokuz oldu lan? Arkadaşlar çok hızlı, çok çok çok. Hiç kimse canım götürmeden. Çık çık çık. Bayağı iyi çıktım. Tamam. Ölmüyor lan. Hile bu. Tamam. Oy! O silahla mı vurdun sen beni? A K, A K kırk yedi ile beni asla vuramazsınız. Tek ben vururum. Hedef on beş. Hedef on beş ki. Arkadan sıkması ne kadar güzel olacak. Endişelenmiyorum. Canı, canı gitmiyor bu çocuğun. Bu çocuğun canı çok az kalıyor. Arkadaşlar hayatımda düşündüğüm en saçma şey, zaten şimdi videoyu bitireceğim. on kaç yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. Zaten elli beş saniye kaldı.
elli bir. Hadi lan, hadi hadi. Hadi lan. on üç hadi. Hadi on üç. on üçte tak on üç. İki kişi zor öldürmem. Çok imkansız. Çok zor. Çok zor. Hadi lan. yirmi saniyede de bir kişi öldürürsen çok iyi. Hadi lan. Lütfen. Benim şansım birisi çıkmaz ki. Çık çık çık. Öl öl öl. Öl öl. Öldüremedim ha. Hayır hayır hayır. Öl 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 öl. Öl öl öl. Oy. on beş kille bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Video yedi dakika oldu arkadaşlar. Birinci oldum arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu videoyu üç like gelirse çok mutlu olurum. Hoşçakalın ve bay bay.